Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir sütlaç tarifim olacak. Bunun için öncelikle iki yüz elli milim su bardağı kullanacağım ve bir bardak pirincimi güzel yıkıyorum. Sonra tencereme pirincimi koyuyorum. Üzerine de iki su bardağı su koyuyorum. Tenceremin altı çok açık olmayacak. Orta, e, yani orta derecede olacak. Eğer çok açarsanız pirincimiz pişerken hemen pişer ve diri diri kalır. Bunun için orta kısıklıkta sanki hani pilav pişiriyormuş gibi pişireceğiz. Böyle ara ara karıştırıyoruz ki pirincimiz dibini tutmasın diye. Zaten kaynadı, görüyorsunuz. Evet, şimdi iyice suyunu çekti. Şimdi içine ben sütümü ekleyeceğim. altı bardak süt kullanıyorum. Sütümün hepsini koyduktan sonra daha şeker eklemiyorum şu anda. Ee, sütüm ve pirincim birleşti. Şöyle güzel dibinden dibinden karıştırıyoruz ki dibi tutmasın diye. Sonra bunu on beş dakika kaynatacağım. Zaten o zaman biraz koyulaşıyor. Yine böyle on beş dakika kaynayacak ama yine böyle arada gidip gelip karıştırırsanız daha iyi olur. Pirinçlerimiz dibini tutmamış olur. Kıvamı böyle biraz daha kaynayacak. Evet, on beş dakika oldu. Ve gördüğünüz gibi sütlacım koyulaştı artık. Şimdi sütlacımızın şekerini ekliyoruz. Bir su bardağı şeker ekliyoruz aynı su bardağı ile ve bir paket vanilya. Vanilya isteğinize kalmış. Eğer vanilya kokusunu sevmiyorsanız koymaya da bilirsiniz. Ama denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Sonra böyle şekerimizi bir karıştırıyoruz ki iyice erisin. Bir beş dakika daha kaynatmamız yeterli olacaktır. İsterseniz iki tatlı kaşığı nişasta da kullanabilirsiniz. Çok koyu isterseniz ama bunun koyuluğu yeterli oluyor. O sizin kendi damak tadınıza kalmış bir şey. Şimdi ben bir beş dakika daha kaynatacağım ve sonra kaselere boşaltacağım. Evet, beş dakika daha kaynattım ve gördüğünüz gibi zaten koyu. Soğuyunca tamamen koyulaşacak. Şöyle kaselere boşalttım. Biraz ılımasını bekliyorum. Ilıyınca buzdolaba kaldıracağım. Üzerlerini örtüp, şu an çok sıcak. Bir tanesinin üzerine tarçın ekledim. Diğerlerini isterseniz ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza kalmış bir şey.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.